Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Değerli Tokat Kameralı Su Kaçağı takipçileri, bugün Mesudiye Güzle'deyiz. Yine burada bir kaçak ihbarımız üzerine geldik. Yapmış olduğumuz çalışmalar neticesinde soğuk suda garip bir kaçak tespit ettik. Kaçağımız normalde bir sızma yapmıyor. Fakat dinlemeyle dinlemeyle bakın bu böyle bir kaçağı Reşadiye'de daha önceden size göstermiştim. Bakın şuradan çok hafif bir sızıntı var. Ama fayansa gelmeden bu sızıntı tamamen derzin arasından aşağı iniyor. Bakın dip tarafını bas. Tam o dipten sızıntı aşağı iniyor. Şimdi biz bu kör tapayı sökeceğiz. Tekrar takacağız. Bu sızıntı eğer oluşmazsa, dinlemeyle buradan ses alırsak yüzde doksan bunun içindeki bağlantı yerinde bir sıkıntı var. Ama kör tapayla sıkıp ses almazsak o zaman sıkıntı yok demektir. Normalde şu delikten, tam şuradaki delikten aşağı sızıyor. Bakın elimi temas ettirdiğim zaman suyun şiddeti daha fazla dışarı çıkıyor. Bakın. Görüyorsunuz. Bakın ne kadar ıslanmaya başladı mendil. Bakın. Suyun hepsi derzin arkaya gidiyor. Derzin arasından aşağı iniyor. Elimle böyle dışarı çıkardığım zaman su geliyor. Bak. Görüyor musunuz? Bayağı bir yoğunluk var. Bak. Şu an mesela burayı sildiğimiz zaman fayansın üzerine en ufak bir sızıntı yok. Ek yerinden olduğu gibi aşağı kaçıyor. Tam şu delikte. Evet. İlginç bir kaçak. Müşterimize geçmiş olsun.
Şimdi abla, bu sizin kaçağınızın gerçek sebebi de olabilir, olmayabilir. Şimdi biz buraya e, tapayı takıp tekrar deneyeceğiz. Eğer baktık en ufak bir sızıntı yoksa diyeceğiz ki evinizdeki kaçağın sebebi buymuş. Bakın şu an biraz önceki peçeteye hiç gelmeyen su şimdi ne kadar yoğun bir şekilde. Yani bu su az değil, gece gündüz tabii yirmi dört saat boyunca sürekli betonu şey yapıyor, emiyor.
Tabii ki iki aydır akıyor bu. Emdi emdi oradan da damlıyor.
Aynı. Geçmiş olsun.